Bu proje hiç gerçekleşmedi. Tüm Türkiye'de.
Düzce'de 2014 yılında faaliyete başlayan Yeşilay Düzce Şubesi, tütün, alkol, madde, kumar ve teknoloji bağımlılığına karşı ücretsiz hizmet veriyor. Bu çerçevede ülke genelinde olduğu gibi Düzce'de de Türkiye Bağımlılıklarla Mücadele Eğitim Programı dahilinde Yeşilay Yaz Okulu projesi uygulandı. Projeye 3 gün boyunca dahil olan çocuklar, teknolojik bağımlılıktan uzaklaşarak seramik atölyesi etkinlikleri, zihinsel oyunlar ve sportif faaliyetlerle hem el becerilerini geliştirdi hem de sosyalleşti. Yeşilay Düzce Şube Başkanı İsmail Korkmaz yaptığı açıklamada Yeşilay'ın ülke genelinde bağımlılıklarla mücadeleyi hız kesmeden sürdürdüğünü söyledi. Son dönemde teknoloji bağımlılığının özellikle çocuklar ve gençler arasında yaygınlaştığına dikkat çeken Korkmaz şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi Yeşilay ülke genelinde bağımlılıklarla mücadele eden bir kurum. Yazın da öğrencilerimize dönük bir faaliyet içine girdik. Ülke genelinde bahsettiğiniz gibi ve bu amaçla yaz okulu düzenledik. Yaz okulunun amacı çocuklara kültürel, sanat ve spor faaliyetleri yapmak, yaşam becerilerini geliştirmek, TBM modüllerini uygulamak. Bu şekilde çocuklara hoşça bir zaman, eğlenceli hem Yeşilay'ı tanıtmak amacıyla bir program yapıyoruz.
Korkmaz, teknolojiye karşı olmadıklarını ancak çocukları bağımlılıktan korumak gerektiğini vurguladı. Teknolojinin yerinde ve yeterince kullanılması gerektiğini anlatan Korkmaz şöyle devam etti.
Yerinde ve yeterince kullanmazsak o bizi kendine esir alıyor ve o bizi yönlendiriyor. Bizim onu yönlendirmemiz lazım. Buradaki ince çizgiyi yakalamak çok önemli. Bu anne babaya burada görev düşüyor. Çocuğuna versin cep telefonunu, oynasın. Fakat kontrollü oynasın, süreli oynasın. Zamanı belli olsun. Oyuncağı oyunu anne baba bilsin mutlaka.
Yeşilay'ın yaz okuluna katılan 10 yaşındaki Öykü Ece Katırcı, arkadaşlarıyla geçirdiği vaktin tablet ve cep telefonuyla geçirdiği zamandan çok daha keyifli olduğunu belirtti. Çeşitli etkinliklerde yer aldığını aktaran Katırcı şunları söyledi.
Seramik yapmayı öğreniyoruz. Zeka oyunlarıyla zekamızı geliştiriyoruz. Sonra yaptığımız seramiki boyuyoruz ve ailemize magnet yapıyoruz ve spor yapıyoruz.
Derecelik açıyla karşıya 2.74'lük uzak mesafeden karşıya direkt sert bir atış yapacağız.